Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını doğup büyüdüğüm yer Rize Muradiye'den gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Evet, merhum e, Hizir Yılmaz amcamızın e, evinin oradayız. E, burada da değerli izleyiciler e, merhum Hizir Yılmaz amcamızın kabri. Yanımızda da Hizir amcamızın hanımı var. Bir selam verelim. Hala nasılsın? Selamun aleyküm. Şöyle ellerinden öpelim.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin, hoş geldin. Allah çok olsun yarım.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah çok olsun, sefa geldin, hoş geldin.
Eyvallah, eyvallah.
İşin rast olsun, geldiğin için.
Amin. Ne demek, biz seni severiz. Ee, biliyorsun.
Nice geldik zaten birbirlerimize.
Aynen, aynen.
Ne kadar sever, ne kadar ne kadar bir tatlıydık o zamanları.
Bakma öyle. Oo, o eski komşuluklar.
Ay, olacak işte, hep eldiler şimdi.
Aynen. Biz tanıyoruz ama isim soy isim ne?
Ne? Söz.
Yok, ismin ve soy ismi.
Ha, ismim Sebahat Yılmaz'dı.
Sebahat Yılmaz. Ee, kimin kızı?
Hamza Vural'ın kızı.
Hamza Vuralı. Ee, gene Muradiye'den başka yerden gelmedi. Muradiye, Buralı, buralardan.
Yok yok yok. Buradan, buradan.
Ee, Nebahat Yılmaz.
Sebahat
Sebahat. Sebahat, Nebahat isim de vardı, Nebahat isim de var.
Yılmaz. Nebahat benden ufağın ismini vermiş idiler.
Ha, Sebahat, Nebahat.
Büyük ablam Saadet, ben Sebahat.
Evet. Sebahat.
O Nebahat vardı ufağımız, o, o eldi.
Kaç tane, kaç tane, ha, Allah rahmet eylesin. Kaç tanesiniz?
On bir tane yedik.
O eski, eski, eskilerimiz e, şey yapardı.
On bir tane yedik.
E, oradan çekim yap, araba geç.
Ne oldu zaten, ne oldu?
Geçebilir araba. Bu arada evet, on bir tane.
On bir tane ellenlerle beraber.
Allah rahmet eylesin ölenlere, size de Allah Allah sağlık versin.
Kaldı şimdi, kala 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 kaldık beş altı tane bir şey. Amin.
Ee, Sebahat değil mi?
Sebahat.
Bak bu sefer tutturdum.
Sebahat, <laughs> evet.
<laughs> Ya işi basit bu çok enteresan.
E sen, sen zaten biliyordun.
Biliyorum. <laughs> Biz de onu diyor. Yaş, yaşlandık.
Ben Habiblere diyordum da senin sözünü mezarını okudum, buldum.
Ya Aa, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, anladım, bu birazındır.
Ee, şimdi e, yaş kaç oldu?
seksen dört.
seksen dört. Maşallah göstermiyorsun.
kırk doğumluyum.
Doğumlu. Maşallah. Kaç çocuk var?
Allah'ın emanetleri yedi tane.
Yedi tane. Kaç kız? Kaç erkek?
Dört erkek, üç sekiz.
Ee, hepsi sağ zaten. Çocukların hepsi sağ.
Allah'ıma çok şükürler olsun, hepsi sağ.
Dört erkek. Bu arada e, Musa oğluna da Allah şifalar versin.
Amin ya Rabbim, amin.
Allah bağışladı, önemli olan. E, gayet iyi güzel konuştu falan, paylaştı onu hatta. Her şey Allah'tan. Her şey Allah.
Her şey Allah'ın takdiri ilahisi.
Evet, ne olacağımız belli değil. Ne olacağımız değil mi?
Ha, e, her zor işin sonunadır.
Değil mi? Evet. A, aynen.
Allah kolaylık versin bize. Ümmeti Muhammed kullarına bize de ya Rabbim.
Şimdi e, soralım e, rahmetli Hizir e, Yılmaz amcayla nasıl evlendiniz? Senin zamanında evlilikler nasıl oldu?
Oy, orayı sorarsan orası uzun sürer.
Ha.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
O,
O zamanlara ne var idi? Herkesi beğendik, isteyelim onu.
Kıza sormak yok. Anasına sormak yok. Dedeme dedene bunun dedesi, babası yok idi, babası ölmüş idi. Ha Fatoş'muş gelmiş.
Evet.
Ha. Bunun dedesi dedi ya, ben sana torun diyorum, çok sevdim onu dedi. Onu verir misin bana? Verin dedi. Olur ya dedi, olur musun olmaz mı dedi. Korkarım pişman olursun. Korkarım sen pişman olursun dedi. <laughs> Dedi adam bizim.
Hı.
Ne bileyim öyle nasip idi.
Nasip. Ama rahmetli Seyfi amca da yakışıklı adamdı.
Allah'ın takdiri yani.
Ha, ha.
Ne yakışıklıydı o zamanlar, <laughs> o kadar değildi de sonra.
Ya bazı insan da gençliğinde betoli, yaşlandı mı güzelleşiyor.
Değildi, değildi. Çirkin değildi yani de.
Ha.
Çirkin değildi. Ufak idik de o zamanlar.
O kaç yaşında evlendin?
on altı yaşında.
Ha, eskide, eskiden o eskiden öyleydi de.
on altı yaşında evlendik.
Yani.
E, birbirlerini tan tanıdık, tanımadık yani.
Ha. Şimdi burada senin e, eltilerle olsun, şey olsun.
Bakardık, bakmazdık.
Kim sağ var şu anda? E, rahmetli.
Buraya şimdi altına kaynımın oğulları var. O kadar severler bizi, o kadar sahipler bize. Bak akşam gittim bir şeyi Faruk'a bakma. Faruk'un ayağı kırık idi.
Ha, ben de onu uğrayacağım inşallah.
Ha, ciddi ciddi bu ciddi İstanbul'a.
Ha, döndü mü? Benim yayınlara devamlı katılıyor da görüşürüm ondan sonra.
Ha. Ondan sonra o, lambası yana evde dedi. Aramış telefonumu, telefonum balkona salmış. E bu öldü mü ne oldu diye aramış beni. Aradı Ramazan'ı. Ramazan demiş yok biz Faruk'un oraya bir nefes aldık dedi.
Evet. Şimdi Sultan amcamızın hanımı da e, rahmetli oldu kendisi.
Sokayım. Çok iyi yedik solarlar. Çok iyi yedik.
Allah rahmet eylesin.
Şişko Sultan derdiler. Bizim bunlar.
Ha, o.
Çok iyi cesinirdi.
Ondan sonra şey İlyas amcam.
Tabii. Çok, çok iyi.
O da, o da rahmetli.
Hiç ben bunların kavgalarını bilmem.
O da gel gelelim burada Efrail amcaların şey o hepsi. Yani eski adamlardan kalmadı.
Kalmadı.
Kalmadı. Harun amcalar olsun, Muhtar amcalar olsun.
Kalmadı. O kadar iyi insanlar vardı. O kadar iyi insanlar vardı. Hep ciddi. Biz de yolsuyuk.
Çok kalabalık olurdu o zaman burada. Bir, o zaman bir bağlılık vardı. Büyükler, e, yani küçükler büyüklerin yanına bir saygı.
Yani saygı var idi, saygı var.
Ram- Ramazan'da bir ziyaret e, yapılırdı.
Tabii tabii tabii.
E, yani büyükleri ziyaret olurdu. Şimdi değil mi hocam? Yani şimdi
Evet, evet.
Rahmetli gelirdi geldi ba. Haydi gelin bu akşam aşağı Hasan abinin oraya. Biz gelirdik oraya.
ya farklı.
Onlar gelirdiler buraya. Gidip gelmek var.
Aynen. O Harun amcaya giderdik, oraya giderdik.
Şimdi yok, insanlar koptu birbirine.
Ee, şey e, Enver'in babası da şey
Sünon'dayım, Sünon'dayım.
Hayır, hayır.
Süleyman amcaya o televizyon isterdik oraya o zaman da. Rahmetli anam Bilmem ne kadar ot keserseniz, tamam mı? Şey, siz sefer yapacaksınız, televizyon.
Tabii tabii.
<laughs> O sonra da bizi aldı ya.
He.
Selam olsun o, o günlere e, Allah hepsine rahmet eylesin.
He he. Amin. Biz yol,
Şimdi şöyle bak bakıyorum. Her, her evde kaç kişi rahmetli olmuş. Hani Cel Celal amca olsun.
biz yuttuk, biz yuttuk İstanbul'a. O zaman Fatoş'un oraya geldim. Senin anancı rahmetli oldu.
Hı.
Oraya ne hastanesiydi adını unuttum onun. Oraya yatıyordu.
He şeyde. Av, av, şey av, balcılarla.
Bazıları.
Yo sapasağlam gitti ya görünüyor.
Yanına koymadılar bizi.
Evet.
Dedik hepimiz.
Sen orada İstanbul'da mıydın?
He he o zaman İstanbul'daydım.
Ha.
Hatta hepsi için dediler ki vefat etti.
Şimdi ha Allah.
Yok iş için uçtu.
Şimdi şey yap. <laughs> Motorda <laughs> çekemem.
Bu, bu akşamı buldun ya.
Evet. Bu. Geç bakalım geç, geç. Şimdi e, gençliğinde o eskiden bu yaprak süpürmeler yapardınız değil mi? Mutalar.
O ya, <clears throat> yaprak süpürüyorduk. Ben derdim ki en büyük mutaçığımım vardı.
Ha, bana.
Versin hani bana da ben götüreyim. Çok yaprak götüreyim. Süpürüyorduk.
Bu Hüseyin Hoca mutalan taşıdı mı hiç?
Zavallı o da benim çileyi taşıdı, ben onu yükümü taşıdı. Tabii beni acırdı çok.
Hı. Ha.
Okuldan gelirdi Mehmet Ali'nin sirtten bir suluklardı. Ey benim zan kurtaranım geldi derdim. Gel yavrum gel. Ben de yığınları yapmışım böyle büyük şey.
Kaçta giderdin yaprak süpürme?
Ha? Onun kaçı yok idi ki.
Yok yok. Şey, Fener'le giderdiniz de yaprak süpürme.
Yok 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 işleri bitirdik biz oraya durduk. O zaman hep oraya.
Ha.
O zaman oraya bak Mart'ta çıkardık. Ta on birinci yenerdik.
Onu diyor. Şimdi bizimkiler rahmetli Ayşe ananınlar
Tabii.
Rukiye halalar olsun olsun beşte Fener'le giderdiler ya. Fener, Fener'le ha.
Fenerle cezehane taşırdık. Bak ne diyeceğim sana. <clears throat> Biz Fener'le ya, yatsı okunu değil, gelirdik bir yol.
Ha bak onu, onu diyor.
Ahırlar ederdik.
Evet.
E, gelirdik bir yol. Dönerdik. Bir de uyurduk mu aradan bilmiyorum. Bir de bakardık ki bir ha, hafif bir uyurduk. Kalkardık alırdık bir yol daha gelirdik saat on ikide. on ikide gelirdik. <clears throat> Tekrar dönerdik. Ezan okunmadan önce. E, gene alırdık yüklerimizi gelirdik buraya. Ya, araba yeri yok. Ne varsa hep sırtına gelecek.
Tabii buralarda kim, kimin aklına geçer ki araba öyle geçer değil mi şimdi?
Hayır, hayır. E, oraya şaşırımıza var idi.
Aynen.
Hadi, Hazreti şeyin babası, Hazreti Yusuf'un babası.
Evet.
Sayrık yapay derdi ki ben zaman yanına size bod etmeye yiyeceğim. Siz etmeyin, etmeyin, sayrık yapmayın siz. Bakayım ne edeceksiniz. O zamanlar çalışmak çok var.
Şimdi hala rahmetli kaç sene oldu? <clears throat> iki bin iki.
O yirmi üç seneye girdi.
Nasıl e, <clears throat> onsuzluk yaşam nasıl?
Ara, ara Allah bilir. Nasıl desem size anlatabilsem diyemem.
Çocukların böyle el, el, elin üzerine tutuyor ama e, onun yeri bir kader arkadaşı.
Yok, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Tabii, tabii, tabii. Onun, onun boşluğu ayrı tabii.
Ama şu var, e, yani genellikle kadın öldüğü zaman adam için çok zor oluyor.
Ama boşluk hissettirmediler. Bana işte rast olsun.
Şimdi o röportajı yapıyorum da adamların hanımları ölmüş ya.
Herhalde. O, o ağır, o ağır.
Keşke diyor ben, ben ölsem. Kadın her yere sığıyor da erkek sığamıyor.
O ağır. Tabii, tabii.
Erkek sığamıyor.
Evet, şey zor.
Aynen. Ne o mezarlıkta böyle yanına geliyorsun.
Gerçek zor. Ee, ben azıcıksam uvleyi alırım, yemeğimi çıkardım buraya yerdim, <laughs> oturdum oraya yanına.
Hiç rüyana görüyor musun onu?
Kur'an okuduğum zaman alacağım.
Görüyorsun değil mi?
<laughs>
Yani rahmetli e, İzzet amca.
Ana, anam her cuma akşam Kur'an'ını okur.
Ha, maşallah.
Ee, Cuma akşamı beklemem.
Hatim her, her ay hatimini indir.
Cuma akşamını beklemem.
Evet.
Okurum da ruhine için, bol bol ruhine.
Hüseyin hocam şöyle gelebilirsin sen de annenin yanına gel.
Bol bol, bol bol ruhine veririm, o zaman görürüm onu diyeyim, iyi görürüm onu.
Hüseyin hocamız da evet. Burada oldu şey Londra asfalt ha.
Bu akşam ben bilmem neyi.
Bugün de
He.
Bir, bir geniş zamana geleceğim, oturacaktım.
Geç geç. Geç.
Bir çay yapsaydım.
Allah o zamansız. Sağ ol.
Çay yaptım işte.
Geç geç. Bu kapıya mı?
Nereye? Canlı yayın yapar. Git git git.
Yayındayız şu anda. Evet.
Habercisi gibi İstanbul'dan geldim.
Aa, değil mi? Ee, şimdi e, o zaman e, rahmetli Rıza amca muhtarlık yapardı ya. Burada yer, yeri vardı.
Oho!
Ee, bayağı kaç sene yaptı? Ben unuttum. Bir kaç sene yaptı değil mi sen?
O bir içi devre yaptı da tekrar dediler köyün halkı için. Yani hiç oylama olmadan gene onu ötürü koyalım muhtar diye.
Yoruldun mu? Kamera da büyük kamera ağır ama güçlü ha. Senin kız güçlü.
dokuz
Oo maşallah güçlü, güçlü.
Ya gerekmez bize konuşuyor ya. Zaten konuşuyor.
Evet.
O, ben de onu yukarı kardeşim Arabistan'aydı. Muhtarlıktan onu kurtarmak için o zaman köye bir muhtar vardı. Belediye yok idi.
Evet.
Bunun muhtarlığı çok ağır idi. Bu muhtardan kurtarmak için kardeşime dedim bunu al da götür Arabistan'a. Aldı götürdüm Arabistan'a.
Evet.
Oraya yedi sene durdu. Allah yedi sene yedi.
Yeni sene.
Hacılı hacılı hacılıklarını yaptı, umre yaptı. Çalıştı, para kazandı. Allah Allah rahmet etsin.
Allah sana da amin.
Yeri mekanı cennet olsun.
Sana da Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Allah'ım ya Rabbim.
Amin.
E, beni oradan bakay, bunu bakay götürüyor ayrı ama onun baktığı ayrı tabii.
Tabii tabii ya. Tabii.
Yeri mekanı nur olsun.
Amin.
Çok rahmet verir ona.
Amin. Hüseyin Hocam sen de e, bir ne söylemek istersin böyle sözlerini alalım, son sözlerini. Annenin yanında.
Evet, e, bizler için büyüklerimiz çınarlarımızdır. E, dinimize de e, büyüklere saygı, büyüklerin kıymeti hem Allah katında hem Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde değerleri, kıymetleri ölçülemez. Cennet ana, anaların ayakları altındadır. E, ne mutlu analarının e, kadrini, kıymetini bilenlere, ne mutlu ne mutlu ana babasının duasını alanlara, kıymet bilenlere.
Bu bilir, bu bilir. Allah razı olsun, bu bilir. Alırlar inşallah. İnşallah herkes alır.
Cenab-ı Allah ölmüş ana babalarımıza, hasreten senin ana babana, bütün geçmişlerimize Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Sağ olanlara, sağ olan analarımıza, e, büyüklerimize, babalarımıza Cenab-ı Allah e, sağlık, afiyet nasip eylesin.
Amin.
E, huzur nasip eylesin. Cenab-ı Allah e, devletimizi, milletimizi korusun, muhafaza eylesin, vahdet nasip eylesin.
Amin ya Rabbim, amin. Ya Rabbim, amin.
Amin.
Özellikle e, şu günlerde dünya e, Müslümanlarının vahdede ihtiyaç duyduğu bir dönemi e, yaşıyoruz. E, Cenab-ı Allah e, Müslümanları tefrikadan uzak eylesin, halas eylesin, e, evlatlarımızı hayırlı eylesin, nesillerini, nefislerini muhafaza eylesin e, diyorum ya.
Amin.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Birlik beraberliğimizi Allah hayırlı etsin.
Amin.
Amin. Amin.
He, sen de çok yaşayasın, sağlıklı yaşayasın.
Sağ olun. Amin.
Çoluk çocuğun hayrını görürsün.
Amin. Eyvallah.
Hanımına selam söyle.
Aleykümselam. Ee, sana da Allah uzun, uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin, sağlıklı, sağlıklı ya.
<clears throat> O, öyle öyle.
Ya rahatsızlık biraz şimdi yaş.
İyisin maşallah, yaşına rağmen iyisin.
Ee, iyi gene çok şükür olsun.
Ha bu Ramazan nasıl uşak? Ramazan sever mi?
E, hepsi de iyidir. Hepsi de iyidir.
Ya bir şey yok sana.
Öyle ben, ben bazen ki hepsinden bir sahibi atlarım, güzelim olur, Ama ona bir şey demezler.
Ramazan. O da o kadar olacak ya. Aralar araba değil. İyi.
Ee,
Buraya efekt yaptık size, görüyor musun?
Hepsi çocukların. Çocukların hepsi iyi. Evet. Ee, evet ha bak görüyorsun ışık tutuyor.
Evet, buraya efekt yaptık size ana, görmüyor musun?
İşin rast olsun.
Şu ara, arabaya bir geçirelim.
Allah razı olsun. Eşi.
Geç geç.
Ya bu da oturmayacağım.
Geç. Ya bura şey ne
Biraz böyle her zaman.
Evet. Ee, yayınımız bayağı uzun oldu. Kaç dakikamız oldu?
on beş dakika.
on beş dakika.
Oo, çok bayağı.
Tolerans olsun, tolerans. Yani on beş dakika.
Kulaklarım pek iş ağrıyor.
Ya, bütün on beş dakika e, bu yayındasın şu anda yani.
Ha? Öyle mi?
Abi yani canlı yayındasın şu anda.
Canlı yayına sana.
Burada sevdiklerine bir selam söyle, yayını bitirelim. Bir selamlar, sevgiler. Ha Ramazan, Ramazan gel hanıma. Evet.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ramazan'la sağ olasın, sağ olasın, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun senden de.
Amin, İstanbul'a geldin.
Geldin anam buraya ziyarete.
Oo, ya ben e, aslında
Bir ziyaret etmiş olduk birbirini, o hepsini diyordu.
ne, ne demek? Ramazan getiriyordu senin bana. Hatta gidiyordu böyle, o arada bir şey oldu.
He he biliyorum biliyorum, o zamanlar dedi.
Dedim ha. <laughs> Baktım uçlar aşağı dedim ha böyle hem uşaklara göre göre geleyim. Baktım uzun yol Ula dedi, ula dedim iyi olur dedim ya. Çıkalım da zaten öyle bir daha nasip.
İyi oldu.
Sonra arşivde torunların, torunların, torunları seni izleyince hatırlamış olurlar.
Enelim öyle.
Bu yanın özelliği de o.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şöyle bir el sallıyorsunuz kameraya.
Selamlar, sevgiler,
Hep beraber bir sallayalım.
Hüseyin Hocam.
dostlara.
Vallahi.
Benim zaten hep dostlarım var. Hiç sevmediğim insanlarım yok.
Eyvallah. Evet.
Cenab-ı Allah sevenleri, sevenleri, sevdiklerini herkesi mutlu etsin.
Ne güzel. Ha.
Çoluk çocuğumuzu mutlu etsin. Hayırlı günler, hayırlı uğurlar nasip etsin.
Amin. Teşekkür ederiz.